Thank you very much, Mr. Simoni. I am so grateful for your help. Thank you. Thank you. Hope to see you soon. Bye. Bye.
Bağlantı kesinleşti değil mi?
Aracı kesin konuşuyor.
Süper.
Artık iş sana kaldı Barış.
Halledeceğim, merak etme.
Katar'daki işi de hallet mutlaka. Anlaşma üzeri böyle bir kayıp daha yaşayamayız.
Merak etme. Bana güvendiğine pişman olmayacaksın. Bu anlaşmayı yaparsak kesinlikle batmaktan kurtuluruz.
Büyük hissedarlar şimdilik bizim verdiğimiz pembe tabloya inanıyorlar. Elimize sıcak para geçmezse halka arzdan önce foyamız ortaya çıkar.
Elimden geleni yapıyorum görüyorsun. Yeter ki senin şu ukala damadının durumdan haberi olmasın. Ya vallahi şu odadan küçücük bir bilgi sızarsa mahvoluruz.
Bu akşamki görüşmenin mazereti yok. Ne yap et, oradan olumlu bir şekilde ayrıl.
Sen benim yanımda olduktan sonra sorun yok.
Canı atlatabilecek misin?
Merak etme.
Sen hala burada mısın?
Can gelmiş seni bekliyor.
Tamam, çıkıyorum. Görüşürüz, ararım seni.
İyi yolculuklar.
Veliahtımıza iyi bakın.
Güle güle.
Güle güle, iyi yolculuklar. Ne o? Gizli gizli harçlık mı veriyorsun Barış'a? Telaş telaş cebine koyuyordu, gördüm.
<laughs> Ah, Katar'da görüşebileceği bir firma daha var. Genç bir iş adamı İsviçre'deyken kart vermişti. Barış'a verdim belki bir görüşme ayarlar diye.
Önceden görüşmesi ayarlanmamış bir randevu bize yakışır mı? Ya böyle bir şeye ihtiyacımız mı var?
Halka arz öncesi her türlü başarıya ihtiyacımız var.
Ay öyle bile olsa... Ya tamam. Biz içeri girince siz sustunuz diye merak ettim ne oldu.
Evet. Çünkü bugünkü rezaleti konuşuyorduk. Siz gelince konu daha da uzamasın diye kapattık.
Tamam, tamam. Hiç açma.
Biz de zaten bugünkü toplantının bir değerlendirmesini yapalım diye geldik. Yani rezalet haricindeki.
Harika. Dinliyorum.
Şimdi şu...
Bakayım servisler nasıl olmuş. Ay, çok güzel olmuş. Burası boş kalmış. Buraya çiçek koy.
Hemen efendim.
Aa, niye oturuyorsunuz siz?
Biraz yorulduk da dinlenelim dedik Handan Hanım.
Hadi hadi kalkın kalkın. Misafirler gelecek daha.
Bunlar niye burada duruyor? Hadi götür bakayım içeri, hadi.
Hepsinden konuldu masalara Handan Hanım. Yani bunlar gerekirse ilave olsun diye burada duruyorlar.
Davet veriyoruz, davet. Bol bol olsun her şeyden. Hadi götür bakayım, hadi.
İyi de Handan Hanım, biz de ilk defa davet vermiyoruz.
Ne yani? Ben ilk defa davet veriyorum, öyle mi? Bunu mu demek istiyorsun?
Yani bu evde çok davet olur da, yani bizim alıştığımız şekil öyle diye.
Sen kiminle konuştuğunu zannediyorsun bakayım? He? Terbiyesiz. Utanmıyor musun sen?
Bir şey demedim ben, yanlış anladınız.
Güney Bey bana böyle davrandığınızı öğrenirse ne yapar? He? İkiniz de kapıya koyar.
Özür dilerim.
Terbiyesiz, münasebetsiz şeyler. Bana bak. Eğer sen bu gece şuradan bir adım çık, bak ben sana ne yapıyorum. Sana yasak dışarısı. Misafir içine çıkmayacaksın. Cezalısın. Utanmaz şey. Allah'ım ya Rabbim. Güney, nerede kaldın be oğlum?
Şirketteydim.
E sizinkiler geldi.
İşlerim vardı benim.
Çocuğum hadi bir an önce hazırlan bak, misafirler gelecek. Sen geç ineceksin, ayıp olur.
Ayıp olacak. Tamam 5 dakikaya hazırım. Banu yukarıda mı?
Yukarıda yukarıda hazırlanıyor oğlum. Hadi çabuk. Hadi çabuk giyin de gel.
Nasılsın? Nasıl geçti yolculuğun?
Gayet iyi. Rötar yapmadı uçak. Tam zamanında kalktı.
Ucu ucuna yetişeceğiz ama check-inleri yaptırdım. Boarding kartları da bastırdım.
Can.
Artık bagajı vermeden direkt geçeriz.
Can.
Ne?
Ben bu gece gelmiyorum seninle.
Neden?
Bu akşam burada özel bir görüşmem var. Yarın geleceğim.
Daha önce söyleseydin ya, bir gün ertelerdik gidişimizi.
Ya herkesin bu akşam seninle birlikte gittiğimi düşünmesini istiyorum.
Allah Allah.
Bak şimdi beraber havaalanına gideriz. Sonra beraber gireriz içeri. O gidince ben çıkarım.
Neler oluyor Barış? Anlatmayacak mısın?
Ya söyledim ya, görüşmem var.
İyi de bu gizlilik niye?
Lütfen Can. Sonra konuşuruz. İlk uçakla geleceğim zaten yarın. Lütfen.
Peki.
Teşekkür ederim.
Biz de şimdi otelimizdeyiz. İyiyiz yani, rahatız.
İyi, güzel.
Seni şimdiden özledim.
Annem geldi, bizde kalacak bu gece.
Ha. Selam söyle kayınvalideme.
İyi, söylerim. Sen ne zaman döneceksin?
E niye sordun?
Sordum işte.
Bir planın mı var?
Hayır, merak ettim sadece.
O zaman her an dönebilirmişim gibi düşün. Olur mu?
İyi tamam.
Ararım seni yine. Konuşuruz. Öpüyorum çok.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Barış aradı, Katar'dan selam söyledi.
Sen de ye birkaç tane.
Yemeyeceğim.
Ye yavrum, onların yanında yiyemeyiz şimdi rahat rahat. Ya zaten yediğimizde boğazımıza dizilir. Vallahi aç kalırız bütün gece.
Ay anne bütün gece orada olmayacağız ki, eve dönünce yeriz. Şuna bak, tıktın ağzına.
Ay bir bakayım. Ay Cemre.
Hı, ne oldu?
Nasıl delirmesinler bu kadınlar seni görünce ya. Nasıl çıldırmasınlar yavrum şu güzellik karşısında. Ama benim saçına bir el atmam lazım.
Öf, istemiyorum, kalsın böyle işte.
Aman be. Bir kere de itiraz etme ya.
İyi tamam hadi sen doyur karnını da yaparız şimdi. Nasıl olsa daha vakit var. Bugün Kuzey'in doğum günü.
Aramadın inşallah.
Aramadım anne, aramayacağım da.
Aferin, en doğrusu.
İkimiz için de durumu zorlaştırmaktan başka bir şey olmaz yani.
Hadi yukarı çıkalım da saçını bir düzelteyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.